Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte paribu hesabı nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. destek@paribu.com mail adresine hesap kapatma işlemi ile ilgili bir mail atmanız gerekmektedir. Bu yöntemin dışında farklı bir yöntem ile hesap kapama işlemi yapmanız mümkün olmayacaktır. Mailin Paribu'ya ulaşmasının arkasından 30 günlük süre bulunmaktadır. Bu süre içerisinde hesap tamamen kapatılacaktır. Bu şekilde paribu hesabınızı kapattırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.